Evet, herkese günaydın arkadaşlarım. Merhabalar diyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben doktora gidiyorum. İkili tarama testi için. Ay şu çift maske takıyorum. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Şimdi doktorumuza gidiyoruz. Allah'tan doktorumuz yakın. Çok bir mesafemiz yok. Bir on dakikada orada olacağız. İnşallah güzel çıkar. Bakayım, elimden geldiği kadarıyla sizlere de çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlarım, biz marketten geldik. Gerçekten de yoruldum. Şimdi tek tek göstermeye çalışacağım. Ee, şöyle iki yüz yetmiş yedi nokta seksen dört kuruş tuttu. Şöyle Rammar'dan alışverişimizi yaptık. Ee, fiyatlı alışveriş çekeceğim. Ee, geçen çünkü fiyatlarını söyler misiniz demişsiniz. Tabii ki söylerim. Yani sizler yeter ki isteyin. Şimdi hijyenik silikonlu temizleyiciden başlamış. E, fişe göre gidiyorum. Şöyle vazgeçilmezimiz biliyorsunuz hanımlar. altı doksan beş fiyatı olmuş bunun. Rammar'daki fiyatı altı doksan beş. Colgate'in diş macunu. Bu da indirimli dokuz doksan beşe geldi bize. Yani, e, alıp alıp atmaya çalışıyorum böyle. Sonra unumuz var. Şöyle Özden'in unu çok güzel. Rammar marketlerde satılıyor. Bu da altı doksan beş fiyatı var. Ee, sonra tavuk göğsü geçmiş. Şöyle Erpiliç iki tane şöyle tavuk göğsü on bir lira. Üzerinde de yazıyor zaten. on bir lira bunun fiyatı var arkadaşlarım. Dana kuşbaşımız var. Şöyle dana kuşbaşı kıyma diye geçiyor. altmış beş lirada bu tutmuş. Şöyle bir kilo. Bunları parçalayıp parçalayıp atıyorum buzluğa. Ya da köfte yapıyorum. Sonra yine dana kuşbaşı geçiyor. O da yirmi lira tutmuş şöyle. Ne kadar? iki yüz seksen altı gramı yirmi lira. Bunları küçük küçük doğrayıp tas kebaplık da yapabilirim. Yemeklik de oluyor. yirmi lira da o tutmuş. Hindi jambon diyor. dört yirmi beş bunun fiyatı var.
Ee, puding var. üç doksan beş şöyle pudingimiz. Sonra patlıcan var. beş yirmi altıda. Şöyle zaten poşette de yazıyor. dört tane şöyle karnıyarık yaparım dedim. Patlıcan aldım. Bunlar yine dezenfekte edilip yerlerine yerleşecek. Şöyle muz aldım. sekiz elli iki tutmuş bu da. dört tane var içinde. sekiz elli iki fiyatı var. Nar aldım üç yetmiş yedi. Şöyle bir tanesi üç yetmiş yedi. Bakacağım tadı güzelse dedim. Bir tane alayım. Çünkü her yerin narı da yenmiyor. Ayvası da yenmiyor. Maalesef. Mandalina var sekiz elli beş şöyle. Ne kadar gelmiş? bir kilo yetmiş altı gram şöyle sekiz elli beş fiyatı var. Elma aldık dört seksen sekiz. O da şöyle dört tane. Sadece ben yediğim için ara öğünlerde eşim yemiyor. O yüzden dört tane aldım. Biber aldım. Canım böyle biber dolması çekti. Güzelce dolma yaparım dedim. Bu da üç yüz seksen iki gramı üç lira gelmiş. İnşallah lezzetlidir. Tabi bu zamanlarda pek de şey yapmak gerekmiyor. <laughs> Tat aramak gerekmiyor biber için ama ayva aldık, altı altmış üç tutmuş, altı yüz altmış altı gramı. Şöyle ayvamızı da aldık. Daha sonra şöyle dankek almış eşim. üç yirmi beşte bunun fiyatıymış. Sonra kaşar indirimdeydi. on dokuz doksan beş şöyle tek sütün altı yüz gramı on dokuz doksan beş. Daha sonra arkadaşlarım şöyle Süper Fresh'in mısırından aldık. on bir doksan üçlü paketi. Maden suyu aldık beş yetmiş beş. Şöyle kınık çok seviyor eşim. Şöyle koyayım bunu da. beş yetmiş beş o tutmuş. Otantik tava ekmeği almışız. dokuz yetmiş beş fiyatı var. Ee, bir dolu çikolata diyor. üç elli. Bunun fiyatı. Kabartma tozu dört altmış beş. Ee, sütlü parçacıklı bu kurabiyelerde için kullanmaya dört yetmiş beş fiyatı var. Ee, başka arkadaşlarım Şöyle tereyağı da beş yetmiş beş fiyatı. Bir de çikolata sosu var. Çikolata sos da üç yirmi beş gibi fiyatı var. Bizim alışverişimiz bu kadardı. Dediğim gibi ticketlı alışveriş yaptık. iki yüz yetmiş yedi nokta seksen dört kuruş tuttu arkadaşlarım. Allah bereket versin. Rabbim olmayanları da tekrarlıyorum, nasip etsin diyorum. Şimdi ben bunları güzelce dezenfekte edeyim. Daha sonra dinlenmeye geçeceğim. Evet arkadaşlarım, şimdi sıra geldi asperox sarı güçü denemeye. Şöyle ben her yere sıktım. Şöyle ocağım gerçekten çok yağlıydı. Şöyle demirlerine de sıkıyorum. Güzelce. Yani birkaç kere normal hani böyle tavalarda falan denedim. Beğendim ben bunu. Ocakta ilk defa deniyorum. Şöyle aspiratörüme de sıktım. Şu demirli olan yerleri çok iyi yapıyormuş. Şöyle bol bol. Şuralar kızartma yapınca falan çok kötü yağ oluyor. Şöyle bol bol sıkıyorum. Bakayım nasıl, memnun kalacak mıyım? Ocağım da bayağı yağlıydı. Sabah kızartma yaptım. Şimdi bakalım bu yağları çözecek mi? Evet arkadaşlarım, bu sarı güçü denedik. Yani denedim. Gerçekten yorumumu söylemem gerekirse ben beğendim. Gerçekten benden güzel bir puan aldı. Hem Türk malı hem de gerçekten yağları böyle beş saniyede yani ovalıyorsunuz tabii ki ama öyle ovalamadan hemen çıksın diye bir şey yok. Ovalanıyor ama şöyle göstereyim. Fayansları, şöyle aspiratörümü gayet güzel temizledi. Işıl ışıl ve siyah ocak, yani biliyorsunuz hemen böyle yağ şey oluyor ve ben de en önemli, en sevdiğim özelliği de e, iz bırakmadı yani. Belki bezinizle de alakalı olabilir. Ben cam bezi kullanıyorum ama çok beğendim gerçekten.
Yani alınabilir arkadaşlarım. Hem fiyat olarak da uygun. Gücünü de beğendim. Bir de birkaç arkadaş nerede kullanılıyor demiş. Şöyle gömleklerde, yani leke çıkartıcı olarak, işte bu motor yağlarında, plastikte, ocakta, biz ocakta kullandık, ızgarada, işte yağlı olan her yerde kullanılıyormuş. Tavsiye ederim sizlere de. Evet arkadaşlarım, burada da sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük böyle olsun, bu videomuz da böyle olsun diyeyim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.